Ağlar selamun aleyküm. Bugün A M P'deki ilk dersimize başlıyoruz. Bugünkü dersimizde öncelikle fotoğraf geçişleri nasıl yapılır, onu öğreneceğiz. İlk önce arama yerine yazıyoruz. Sonra herhangi bir beğendiğimiz videoyu seçiyoruz. O videonun yorumlarında link olacak, o tıklıyoruz. Sağdan indirme turuna basıyoruz. Yine de indire basıyoruz. Açıyoruz. O indirdiğiniz dosyayı uygulamasından içeri atıyoruz. O dosya uygulamada açılınca basıyoruz. Aşağı gelip istediğimiz geçişleri basıp efekt bölümünden kopyala yapıyoruz. Sonra yapacağımız videoya gelip oradan fotoğrafa tıklıyoruz. Sonra efekt bölümüne gelip kopyaladığımızı yapıştırıyoruz. Bu kadardı video, kendinize iyi bakın.